Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün beni çok zorlayacak bir videoyla karşınızdayım ama ben kaşındım, ben istedim böyle olmasını. Çok da razıyım. İnşallah yapabilirim. Başlıktan da gördüğünüz gibi bir hafta boyunca sabah beşte kalkmaya çalışacağım. Bu video aslında çıktığı günden beri, yani popüler olduğu günden beri hep aklımda böyle bir video çekmek vardı ama hem gerek yoktu hem de cesaret edemiyordum. Ama şu an cesaret etmek zorundayım çünkü e, final haftam geliyor. Bir haftam kaldı. Yani bir hafta sonra finallerim başlıyor. Ama ben hiç ders çalışamadım. Çünkü bizde şöyle bir dönemde hem vize hem final sınavına girdiğimiz için sürekli sınava giriyoruz. Ve vizelerden sonra böyle biraz modum düştü. Ders çalışamamaya başladım. Çünkü bizim e, vizelerimizi altı güne sıkıştırmışlardı ve benim on bir on iki sınavım vardı. O yüzden çok feci yani çöküş yaşadım o dönemde. Yani vizelerden sonra ve ders çalışamamaya başladım. Ee, sonra hastalık geçirdim. Bir on gün falan da hala da hastayım, burnum akıyor. Ee, çok kötü bir şekilde hasta oldum ve hiç ders çalışamadım. Yani finallere hiç ders çalışamadım kısaca. O yüzden dedim ki ne yapabilirim, nasıl ders çalışabilirim? Şöyle bir yöntem buldum. Her gün sabah beşte kalkacağım ve bunu bir challenge haline getireceğim. Hem videoyu çekersem ders çalışabilirim diye düşündüm. Hani bunu bir challenge haline getirdiğim için. İnşallah yapabilirim. Gerçekten yapmayı çok istiyorum. Ama şöyle şeyler oldu. Mesela sabah sekizde alarm kuruyorum. on ikide falan kalkıyorum. Bugün yine aynısı oldu. Yani her gün sabah sekizde alarm kalkıyorum ama yataktan on ikide çıkıyorum. on birde çıkıyorum falan. Ee, çok kötü <laughs> günler yaşadım. Asla ders çalışamıyorum. O yüzden yani sekizde bile kalkamıyorken kendimi beşe zorlayacağım bu videoyu çekmek için. Umarım olur. Bir de üstümdekini göstermek istiyorum. Rengi çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın ben çok beğendim. Çok güzel bir sivit ve yüzde yetmiş e, pamuktan oluşuyormuş. Şöyle içerisine bakabilirsiniz. Gerçekten çok sıcak tutuyor. Çok beğendim. Oversize bir model. Arkadaşımın markası. O yüzden yüzde yüz kefilim. Çok da iş, iyi iş çıkarmışlar. Gerçekten buradan onları tebrik ediyorum. E, ben çok beğendim. Bir, bir siteleri var. Eğer almak istiyorsanız bir de sizin için özel elli lira kodum var. E, elli lira indirim veriyor eğer Esra elli kodunu girerseniz. Sitelerini şuraya yazıyorum. Zaten açıklama kısmına da linkini falan koyarım. E, bu güzel sivitlere bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Hatta size aynadan da göstereyim. Aynadan da şöyle duruyor arkadaşlar. Bakın çok tatlış değil mi? Bir sürü renkleri var. Onlara bakabilirsiniz. Şöyle ben rengini falan gerçekten bayıldım yani. Çok beğendim. Ve yarın görüşmek üzere. İnşallah yaparız, tamam mı? Allah'ım inşallah. Günaydın. <laughs> Gözümü açamıyorum.
Günaydın. Maalesef beşte uyanamadım. E, çünkü ben on birde uyurum, beşte kalkarım diye düşünüyordum. Ama aile evinde yaşadığımı unuttum. Ve asla kimse uyumadı bire kadar falan. Ben de uyuyamadım. O yüzden yani evde ses vardı. Ve birde yatınca beşte kalkmak da istemedim. dört saat çok kötü çünkü her gün böyle olmaz yani. O yüzden bugün kendime izin verdim ve altı yirmi gibi falan kalktım. Şimdi, e, psikoloji sunumum var bugün. Ona çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Bu, hocamız bir tane makale seçmemizi istedi ve makaleyle ilişkin makaleyi anlatacağız sınıfta. Ee, ve ben yirmi dört yirmi beş sayfalık bir makale seçtim. Neden hep zor olanı seçiyorum bilmiyorum. Bunun bir adı varsa lütfen bana söyleyin. Yani hep kolay şeyleri asla seçmiyorum. Hep böyle zoru beğeniyorum, zoru seçiyorum, onu anlatıyorum. Hani ne oluyor sanki yani biraz da kolay olsun değil mi? Mesela sınıftakiler beş sayfalık, altı sayfalık makale sunuyor. Ben gitmişim yirmi dört sayfalık makale seçtim. Benim makalemin konusu, e, şiddete ilişkin tutumlar. Yani insanların, kadınların ve erkeklerin ayrı ayrı mesela şiddete karşı tutumları nasıl, ne düşünüyorlar? Anket falan yapmışlar. İşte anket sonuçlarını inceliyorum. Genelde erkeklerin, e, kadınlara göre şiddete daha olumlu baktıklarını söylüyor. E, tabii bu kültürle vesaire de alakalı. E, şimdi bu makaleye çalışıyorum. Selam arkadaşlar. Şu an saat dokuz buçuk, ben anca eve geldim. Sabahtan beri ne yaptığımı söyleyeyim. Erken kalkıp, e, psikoloji sınavıma hazırlandım. Ondan sonra ticaret hukuku dersine gittim. Orada pratik işledik. E, sonra kütüphaneye geçtim. Oradan sunumuma çalışmaya devam ettim. Sonra, e, psikoloji dersimiz başladı. Ben sunumumu yaptım. Sonra kütüphaneye kaldım. Bayağı bir kırk sayfa falan çalıştım. kırk sayfa az demeyin, bana çok. Çünkü ben bir saatte beş on sayfa anca çalışabiliyorum. Ve hani hem iki tane dersim vardı, hem sunumum vardı, hem, e, yani ona rağmen kırk sayfa ekstradan çalışabilmek çok güzel bir şey. Şu an çok mutluyum. Saat dokuz buçukta eve geldim. Şimdi anca yemeğimi falan yiyeceğim. Sonra daha saat on buçuk gibi hazırlanmaya başlayacağım. İşte makyajımı falan çıkaracağım ve on birde de yatakta olmak istiyorum. Bizim hocamız demişti ki, psikoloji hocamız, uykuları görmüştük. R E M, işte non-R E M falan. Orada mesela uyku evrelerimiz varmış. Bizim her bir uyku evremiz bir buçuk saatmiş. O yüzden hani üçün katları şeklinde uyuyun diyorlar ya, bu yüzden. Yani ya altı saat uyuyun ya yedi buçuk saat uyuyun vesaire dedi hocamız. Ki dedi ki altı saatten fazlası da gereksiz olur dedi. Hani altı saat kadar uyumaya çalışın dedi. O yüzden bugün on birde uyumaya başlayıp beşte uyanmaya, e, çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Bugün çok yapamadım. Bugün altı buçuk gibi kalktım ama inşallah yarın yapacağım.
Tabii yani bu evdeki ses durumlarına vesaire de bağlı maalesef. Günaydın. Bugün gördüğünüz gibi beş yirmide uyandım. Dün altı yirmi gibi uyanmıştım. Bir saat erken kalkabildim. Ama bende şöyle bir sorun var. Ben yataktan hemen kalkamıyorum. Yani yirmi dakikada olsa illa bir oyalanacağım. Bu sorunumu çözmem lazım. Bunu fark ettim. Yani yeni fark etmedim aslında ama e, bu videoda da bunu yapmamalıyım yani. Çünkü bu videonun challenge'ı başka, amacı başka. Dün on birde uyuyamadım. Biraz böyle on bir buçuk gibi uyuyabildim. Yine evde sesler vardı çünkü. Neyse şu an saat altı buçuk falan. Bir saat geçti. Bu arada bu çok güzel. <laughs> Bayağı çok seviyorum. Böyle o kadar akıyor ki. Ben de Roaccutane kullanıyorum. O yüzden bayağı beğendim. Yani ben de Blistex'ten falan bu çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Neyse şu an bir saat geçti. Evet, bu bir saatte işte yüzümü yıkadım. Kahve içtim. Ajandamı doldurdum ve üç saat ders, ay üç sayfa ders çalıştım. <laughs> üç sayfa. Normalde insanların bu beşte kalkma videolarını izlediğim zaman insanlar böyle elli sayfa kitap okuyorlar. Sonra spor yapıyorlar, yoga yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar falan böyle. Her şeyi yapıyorlar yani. Ben sadece üç sayfa kitap okudum bu bir saatte. Neyse ama daha okula gidene kadar çok var. O sırada biraz daha ilerlerim diye düşünüyorum. Günaydın. Üçüncü günüm daha erken uyanırım diye düşünüyorken daha geç uyanmamla son buldu. Ger- buldu. Gerçekten bugün diğer günlere nazaran hiç uyanmak istemedim. Çok zorlandım kalkarken. Ama kendimi zorladım. Yani normalde uyanmazdım ama video çekeceğim diye kendimi o kadar zorladım ki. Uyandım ama.
E, iki gün içinde şunu fark ettim. Yani zorlanmadım gün içinde. Hani uyanırken evet zorlanıyorum ama gün içinde beş saat altı saat uyuyormuş gibi hissetmedim hiç. Yani o yorgunluk yaşamadım. Ve bunun şu yüzden olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bir hukuk öğrencisiyim ve zaten sınav haftalarında bir saat iki saat uyumaya çok alışığım. Gün içinde öyle geçirmeye, hani bir saat uykuyla günümü geçirmeye alıştım. O yüzden hani dediğim gibi beş altı saat bana çok bir etki etmedi. Ama şu çok güzel bir şey. Mesela normalde e, direkt uyanıp okula gittiğim için hiç herhangi bir çalışma vaktim olmuyordu ve okuldan sonra da eve gelince çok yoruluyordum vesaire. Hani günde bir saat falan anca çalışabiliyordum. Ama şimdi erken kalktığım için e, ders çalışmaya vakit bulabiliyorum ve içim böyle huzur dolu bir şekilde gidiyorum okula. Yani o kadar güzel bir şey ki sabah çalıştığım için günüm daha güzel geçiyormuş gibi geliyor. Yani genel olarak daha güzel geçmiyor ama ders anlamında daha iyi hissediyorum. Bugün de dokuz buçukta dersim var ama dokuz buçuğa gidene kadar bir saat şöyle şu ceza hukuku kitabımdan çalışıyorum. Bakın ne kadar kalın. Ve bütün kitaplardan da yüz iki yüz sayfa falan eksiğim, hocaya yetişmem lazım. Şimdi buna çalışacağım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Bugün ya diyordum ki size ben işte hukuk öğrencisiyim. Ben zaten sınav haftalarında bir saat uyuyorum. Alışığım, çok güzel geçiyor falan. Öyle diyordum ama bugün pert oldum. Çok yoruldum gerçekten. Aşırı yoruldum. Ee, şu an saat on bir. <laughs> İnşallah sabah beşte uyanabilirim. Uf, hep on bir buçuk on iki gibi falan uyuyorum ve yani dört beş saat uyumuş oluyorum totalde. Yani yarın perşembe, aa dört gün falan bitmiş oluyor. Ay şu işi adam akıllı yapmak istiyorum yarın ya. Tamam, yarın bakacağız. Yarın kalkacağım. Günaydın. Yarın tam işte beşte kalkarım artık hazırım falan dedikten sonra dünkü yorgunluğumla birlikte yedi buçukta uyandım. Hiç iyi bir video olmuyor. Hayır, bu insanlar nasıl bu challenge'ı yapmışlar anlamıyorum. Ben niye uyanamıyorum ya? Of. Sabahki dersim iptal edilmiş. O yüzden bugün kütüphaneye gidiyoruz. Orada çalışacağız. Hala çok uykum var. <laughs> Şu birkaç gün beşte uyanmak beni mahvetti.
Of, herkese çok iyi gelmişti. Ben de öyle olur diye düşünüyordum. Şunu fark ettim. Normalde gün içerisinde on bir on ikide uyanıyorum ama bugün mesela yedi buçukta uyanınca kendime çok kızdım. Hani neden beşte uyanmadın, neden yedide uyandın vesaire gibi. O yüzden e, bu challenge çok hoşuma gitti. Çünkü yedi buçuk bile bana şu an çok geç geliyor. <laughs> Bunu yapmaya devam edeceğim. Ve şu an hani yedi buçukta e, kalktım ama e, burada benim e, hastanede işlerim var. Cildiye Roaccutane kullanıyorum biliyorsunuz. Onun için geldim. Şimdi de kütüphaneye geçeceğim, ders çalışacağım falan. Yani gün yine bitmemişken bir sürü işimi halletmiş oldum yedi buçukta kalkmama rağmen. O yüzden e, her gün beşte kalkmaya devam etmem büyük ihtimalle. Yani challenge'ı bitirdikten sonra. Ama yedide, yedi buçukta falan, yani erken bir vakitte kalkmaya devam edeceğim. Selam. <laughs> Tipime bakın, bir şey diyeceğim. Ben normalde bu saatte benim asla uykum gelmez. Yani ben on ikide falan yine uykum gelmiyor. Şu an saat dokuz küsür, dokuz kırk beş falan. Yani uykusuzluktan ölüyorum. Hemen alarmımı kurdum. Şöyle dokuz elli dokuza kaydet. beş, beş iki, beş beş, beş on falan. Bunları da kuruyorum ve uyuyacağım birazdan. Yani şu rimelimi falan çıkarıp yatacağım. Yarın, bakın yarın, <laughs> her gün yarın kesin kalkacağım falan diyorum ama yarın gerçekten kesin kalkmayı düşünüyorum. Çünkü zaten altı yedi saat falan uyuyacağım yani. Yeto. Bir uyu. Ve kalk artık. Daha yeter yani. Aha. Tuvalet kapıldı, neyse. Hazırlanamayacağım. Evet, çok güzel. Evet. Beşinci gün sonunda, beşinci günde yani anca beşte uyanabildim. Günaydın. Az önce de dediğim gibi bugün tam beşte kalktım. beş on gibi çekebildim çünkü yatakta böyle arkadaşlarımın gece konuşmalarını falan okudum. Eğer ben gece ayakta olsaydım yani büyük ihtimalle onlarla konuşacaktım ben de ve vaktim gidecekti. Ama şimdi sabah kimse ayakta değil ve Ben istediğim gibi ders çalışabilirim. Çünkü sabah sizi rahatsız edebilecek bir etken yok. Bu çok güzel bir şey. E, bugün beşte uyanabilmemin sebebi, yani gerçekten zorlanmadan uyandım. Şuna bağlıyorum. Çünkü ben hani size ne kadar dokuz buçukta gece çeksem de yatağa e, on buçuk gibi falan girebildim ve on bir gibi uyudum diye düşünüyorum. Ve hani on birde uyanınca beşte kalkınca toplam altı saat uyuyorum ve o hani bir buçuk bir buçuk demiştim ya uyuma döngülerimiz var diye. Onlar tamamlanmış oluyor o uyku evrelerimiz ve hani altı saatte de tamamlanmış oluyor. O yüzden rahat bir şekilde uyanabildiğimi düşünüyorum. Bir de hani diğer günlere nazaran daha çok uyudum. beş saat değil de altı saat uyudum o yüzden. E tabii ki onun da büyük bir etkisi var. O yüzden bugün mutluyum. Bir de arkadaşlar ben e, diğer mesela yabancı YouTuber'ların falan videolarını izlediğimde sabah kalktıklarında böyle beşte çok rahat uyanabiliyorlar. Çünkü hava çok aydınlık oluyor. Ama benim uyandığımda şu havaya bakın, yani bu zifiri karanlıkta okula gidiyoruz ya. Ya tamam bu zifiri karanlıkta değil de sonuç olarak sekize kadar hava aydınlanmıyor yani. Bunun yani devletimiz niye böyle bir şey yaptı? Bunun mantığını hala anlamıyorum. Lütfen. Lütfen şu saatlerle bir oynayın ya. Uyanamıyoruz ya. yedide kalksam da bu şekilde oluyor yani. Lütfen. Bu bizim uykumuzu çok etkiliyor bence. Çünkü mesela şunu düşünüyorum. Mesela hep diyordum ki kışın ben neden kalkamıyorum? Yazın olduğu zaman böyle hayatımı düzene sokmaya çalışıyorum. Erken uyanıyorum vesaire. Kışın yapamıyorum. Çünkü kışın hem soğuk hem yorganın altından kalkmak istemiyorsun. Hem hava çok karanlık. Hani o soğukta, o karanlıkta kalkmak istemiyorum ben asla. Ee, bugün ama kalkabildiğim için sonunda çok mutluyum. <laughs> Şimdi e, böyle genelde insanlar erken uyandıklarında ya da genel olarak uyandıklarında hep meditasyon yaparlar. Ben de hayatımda bir iki kere falan yaptım. Şimdi tekrar yapacağım. Meditasyonumuzun adı küfür meditasyonu. <laughs> Şaka şaka. Adam akıllı bir tane meditasyon bulacağım şimdi. Benim arkadaşlarım küfür meditasyonu falan diyor çünkü anlam çok garip. İnşallah bu meditasyonu yaparken uyuyakalmam. Yani uyuyakalırsam bunun hesabını kim verecek? O meditasyon yapanlar versin bana, özendirdiler beni.
Bedenini hisset, kıyafetlerinin tenine dokunuşunu, teninin tenine değişini ve kalçanın mindere değdiği noktaları fark et.
Meditasyon bitti. Bir on dakika falan sürdü. Tabii ki hani böyle wow'luk bir şey beklemiyordum ama e, güzel oldu yani. Böyle bir sakinleştim, böyle rahatladım. Böyle hani güne hazırmış gibi hissettim. Böyle biraz garipti. <laughs> Şimdi de Eşya hukuku çalışacağım bakın. Bendeki de kısaltılmış Allah'tan, kısaltılmış hani özet haliyle bile hocaya iki yüz sayfa eksiğim. Bu tam halini, uzun halini alan arkadaşlarım bir beş yüz sayfa falan geride. <laughs> Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Günaydın arkadaşlar. Dün gece yine uyuyamadım. Çünkü Anıl'ın bacağı hastalandı. Yani böyle çok acıyordu. Onu acile götürdüler. Ben de biraz onu bekledim. Onların gelmesini falan. Saat on birde o sırada. Sonra işte bekledim bekledim falan. Hala gelmediler ama en son artık uyumak zorunda kaldım. Ben dedim sabah erken kalkacağım uyu falan ama normalde olsam ben uyumazdım. Beklerdim yani onları. Şu an mesela uyuyorlar ve ne olduğunu bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Ama ona rağmen on ikide bir, on iki bir gibi falan uyuduğum için beşte kalkmak istemedim. Alarmımı altıya kurdum ama yedi sekiz gibi uyandım. Ee, birazdan ders çalışacağım ama bu challenge'ı ben yapamadım arkadaşlar. Beceremedim yani, olmadı. Ee, çünkü şunu anladım. Birincisi, aile evinde erken uyumak çok zor. Özellikle Anıl gibi küçük bir kardeşiniz varsa ve ses çıkarıyorsa. İkincisi, e, benim gibi uykuyu çok seviyorsanız erken uyanmak çok zor. Yani çünkü ben farkında olmadan alarmı kapatıp uyuyan bir insanım. Yani bu kadar zorlanacağımı beklemiyordum gerçekten ama illaki mesela alarmı kapatıp bir yarım saat de olsa, on dakika da olsa uyuyorum. Yani alarmı kapatıp direkt kalkma gibi bir özelliğim asla olmadı yani bu kaç günde. O yüzden lütfen bana böyle bir bildiğiniz tavsiye varsa verin yorumlarda falan ve siz de eğer bunu yaparsanız bu challenge'ı becerip beceremediğinizi yorumlara yazın. Çok merak ediyorum çünkü. Bir tek yapamayan ben miyim? Yani videoları izlediğimde herkes çok iyi bir şekilde beşte uyanabiliyor ama ben asla uyanamadım. Bir de bu challenge'ın amacı hani dört beş saat uyumak değil. Gerçekten güzel bir şekilde uyuyup erken kalktığın için günü verimli bir şekilde geçirmek, o sessizlikte bütün işlerini halledebilmek ve işte kitabını okumak, sporunu yapmak, dersini çalışmak, işte İngilizce çalışmak vesaire, yani bir sürü şeyi yapabilmek. Ama benim, ben bu challenge'ı sırf ders çalışabilmek için yapmıştım. Ama bazı günler mesela hiç ders çalışamadım. Yani çalışmak istemedim. O yüzden erken kalkmam boşa gitti gibi bir şey oldu. Hani onun yerine Bence ben bu challenge'ı yazın tekrar çekeyim. Yani hem ders çalışma zorunluluğum olmasın hem de bakalım gün içinde gerçekten her şeyi çok verimli bir şekilde işte kitabımı okumayı, sporumu yapmayı vesaire yapabiliyor muyum? O zaman bunu görelim. Bana katkısı olmadı mı? Oldu. Mesela şu an hani yine de yedi, yedide kalkamadım da işte sekiz gibi falan kalkabilmemin sebebi bu challenge'ı birazcık da olsa uyumaya saygı duymam yani. Yoksa ben on iki bir gibi falan uyanıyorum dediğim gibi. Ve ben şunu öğrendim. Ben daha çok gece çalışmayı daha çok seviyorum. Yani sabah çalışmaktansa gece çalışmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Bunu fark ettim. En azından bana bu challenge neyi, e, yapabilip neyi yapabileceğimi, neyi, e, daha çok sevdiğimi öğretti. Mesela gece çalışmayı daha çok seviyorum. Çünkü sabah uyanamıyorum. Gerçekten bu tavsiyelerinizi bekliyorum yorumlara. Bu challenge'ı şu an yapamadım ama bir gün illaki yapacağım. Çünkü ben yani böyle yapmak istiyorum yani ve yapamadığım şeylere sinirleniyorum. Neyse. Başka zaman bu videoyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.